Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Anne bölümü 20. bölüm fragmanını <clears throat> göstereceğim. Tabii ki tanıtım video olarak. Bu sefer arkadaşlar 60 aboneye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. O yüzden size Anne bölümü 20. bölüm fragmanı ile bilgi vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son sahnesi bu ama bir sahnesi daha var. Burada gördüğünüz gibi Zeynep'le Sinan arabayla giderken yandan fotomontaj olarak gelen tır, çok fotomontaj olduğu belli. Gelen tır aniden çarpıyor ve kaza yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar bunlar ne olacak şimdi? Tabii ki ölmeyecek. Bu ikisi ölmeyecek. Kesinlikle ölmeyecek. Eğer ölürlerse arkadaşlar dizi kaldırılmış demektir. Ama ölmeyecek tabii ki, biliyorum onu. Ölmeyecek. Arkadaşlar Turna da ölmeyecek arkadaşlar. Nefesi kesildi mesela, böyle şey milleti ayağa kaldırmak için yapıyor. İşte doktora falan gidecekler. Turna geri iyileşecek. Bunlar iyileşecek. Cengiz bayıldı arkadaşlar. Sonunda da işte ne olacak? İşte sonunda da artık sonunu bilmiyorum. Abone olursanız ve like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir videomda görüşürüz. Bayağı bir video gelmiyordu uzun süredir. Arkadaşlar bay bay diyorum. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.